Herkese merhaba, Öğreten Adam'a hoş geldiniz. Bugün size tarator tarifi vereceğiz. Malzemeleri sayalım. iki su bardağı yoğurt, beş yemek kaşığı sıvı yağ, zeytinyağı, çiçek yağı karışımı olabilir. beş adet ceviz, iki adet sarımsak, yarım, yarım tatlı kaşığı tuz, dört adet orta boy havuç, yaklaşık üç yüz elli dört yüz gram civarında olacak. Şimdi tarife başlayalım. Öncelikle yapacağımız şey havucu sıvı yağ ile kavurmak olacak. Şimdi tavaya yağ dökelim. Feyza, dök bakalım. Zeynep Hanım, sen de ablana havucu ver. Evet, şimdi havucu koyalım İçine. Dök. Çok güzel. Çek tabağa. Havuçlar daha iyi, daha hızlı yumuşasın diye tuzunu da koyalım. Yaklaşık beş dakika boyunca bunu soteleyeceğiz. Çok kavrulmayacak, yumuşayacak sadece. Evet, yaklaşık beş dakika bunu soteledik. Havuçlar yumuşadı. Kesinlikle havuçları kavurmayacağız, yakmayacağız. Sadece yumuşatacağız. Şimdi işlem bitti. Bu havuçlar yaklaşık yirmi otuz dakika boyunca dinlenecek, soğuyacak. Ondan sonra karışımı tamamlayacağız. Şimdi yoğurdu, iki bardak yoğurdu kabın içine boşaltıyoruz. Kabın yerini değiştirmeden Feyza. Tamam. Hemen öbürüne boşalt. Boşalt. Böyle yapacağım. Sarımsağı içine boşaltıyoruz. Tamam. Boşalt. Heh. Evet. İyicene karıştıralım. Güzelce karıştıralım. Şimdi cevizi boşaltalım içine. Karıştırmaya devam. Feyza iyicene karıştırıyor. Şimdi içine yoğurdu tamamen boşaltıyoruz. Bakayım. Evet, yeri değişmesin. Evet. Evet, şimdi taratorumuz olmak üzere, çok az kaldı. Teşekkür ederiz emeklerinizden dolayı çocuklar. İnternetteki baş, başka tarifler değil, bunu yapın. Gerçekten çok memnun kalacaksınız. Çok lezzetli oluyor. Onlar biraz yoğurdu eksik veriyorlar. Tam kıvamı budur. Afiyet olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın.